Selamünaleyküm kardeşler. Camimiz için cami market nokta com'dan Rose R S bin iki yüz otuz beş marka taşınabilir amfimizi sipariş ettik ve elimize ulaştı. Bunu denediğimizde güzel bir ses tonunun olduğunu müşahede ettik. Aynı zamanda yanında bir el mikrofonu, bir de kafa mikrofonu olarak gönderilen bu taşınabilir amfimizde şöyle baktığımızda her tarafa kolaylıkla taşıyabileceğiniz tekerleklerin olduğunu ve anten sistemi ve bunun yanında U S B ve kart girişi, aynı zamanda güzel bir tını yakalamak isteyen arkadaşlarımız, hocalarımız için de efektlerle dolu bir menüsünün olduğunu gördük. yüz elli watt çıkış gücünde olan bu amfiyi hepiniz gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evela yaravna ennehum yuftenûne fî kulli âmin merreten ev merrateyn. Fî kulli âmin merreten ev merrateyn thumme lâ yetûbûne ve lâ hum yezzekkerûn. Ve izâ mâ unzilet sûretun nezara ba'duhum ilâ ba'd. Hel yerâkum min ahadin thumme insarafû. Sarafallahu kulûbehum biennehum kavmun lâ yefkahûn. Lekad câekum rasûlun min enfusikum عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله.